Merhaba arkadaşlar. Bugün biraz İstanbul turu yapacağız. <laughs> Gülen gece bakıyorum. Ay niye bakıyorsun?
Baş devam ediyor.
<laughs> İstanbul turu yapacağız. Bugün Eminönü, Taksim, Beşiktaş'a geçersek Beşiktaş'a çekeceğiz. Her yol Roma'ya çıkar.
Yok ya, ne alakası var?
Başlat.
Evet arkadaşlar, Kadıköy'den Eminönü vapuruna bindik. Ara ara geleceğiz böyle. <laughs> Ara ara geleceğiz size. Ha sen beni çekmiyor musun?
Şu an seni çekiyorum da.
<laughs> Ben de böyle gidiyorum diye gitti.
Gidiyor manzarayı alacaktım.
<laughs> Gidiyorum böyle. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu an Kadıköy vapurundayız. Kadıköy diyorum. Karaköy Eminönü vapuruna bindik Kadıköy'den. Dolaşacağız biraz. Bakalım şu an arkayı görüyorsunuz zaten dolu. Korona sürecine rağmen. <laughs> Benim kaderim benimkine bozulmuş bela Neyleyim hasretini acayip ben hicayı öğrendim. Bizim gibi köyde özellikle bakınca bir acı her gün elektrik katmıyorum ya, sen az önce arkada öyle bir şey söyledi. Konservatuvar sınavına hazırlanmak için kendime tirat bulma aşamasındayım. Ve ne kadar kaldı? 3-4 ay kaldı değişmezse tarihler. İnşallah güzel bir tiratla, güzel bir yerde. Tiyatro. <laughs> Evet kankalar, geldik Karaköy'e. He, geldik, ne oldu? Geldik işte. <laughs> Karaköy'de ineceğiz, Eminönü'ne geçmedik.
Heh, döndüm.
<laughs> Ha, ne oldu ha, döndün.
<laughs> Ha, bir de böyle bak.
He.
Hadi gidelim. Sırayı göster. Bak insanlar korona var ama hiç şey yapmıyor.
Sen de yapmıyorsun.
Ben ne yapayım? Ben sana yaklaşıyorum sadece.
Karaköy Eminönü. Evet, her taraf balık ekmek.
Bu taraf değil, karşı taraf. Karşı taraf Eminönü lan.
Burada da var.
Bu tarafı değil ha. Ha, çek.
Heh. Ha çek, ne oldu?
Ha, çektim. Ne oldu? Çektim işte. Aa, o da alışkanlık bizi yaptı ha bize.
Aynen.
Şu anki şeyimiz o.
Görünüyor mu bilmiyorum ama şu an dünyanın en güzel manzaralarından birini çektiğimi söyleyebilirim. Ki benim için en güzel manzara.
Aşıksın, aşıksın, aşıksın. Sen aşıksın arkadaş, aşıksın, aşıksın, aşıksın. Sen aşıksın arkadaş.
Evet, Karaköy İskelesi'nin çıkışı. Yasin Toprak.
Şimdi ben varım. Beni hemen geçti.
Gel.
Konuşacaktım iyi ki.
Bu ne köprüsü? O kadar Eminönü Köprüsü herhalde, yani öyle şey yapıyorum. Böyle böyle en sevdiğim manzara yani burası. Merhaba, şu anda tabelada gördüğüm üzere Ayasofya Müzesi'ne gidiyoruz. Çok güzel ya. Bak tramvay geliyor. Allah'ım çeksene şunu şuraya. Şu an yolun ortasında. <laughs> Yolun ortasında.
Şu an yolun ortasındayız. Tramvay bize, biz tramvaya gidiyoruz.
Şurayı da çekebilirsin. Şurası çok güzel değil mi?
Tramvay bize, biz tramvaya yürüyoruz. Bakın hangimiz kazanacağız?
Çok güzeldi.
O kazandı.
<laughs> Bazı şeylerin üstünlüğünü kabul etmek lazım. Arkadaşlar şimdi Gülhane Parkı'na gidiyoruz. Bir tarihe tanıklık edeceksiniz şu an. Gelmeyenler için çok muazzam bir yer. Kesinlikle İstanbul'a gelin ve gezin. O kadar. Ne? Gel bakalım.
Allah'ım.
Şuraya bakar mısın? Şuraya bakar mısın? Gülhane Parkı. Gülhane Parkı. Üstü Topkapı. Bildiğim kadarıyla, yanlış bilmiyorsam Topkapı.
Hasret.
Şu an tarihin buluştuğu noktaya doğru çıkıyoruz.
Ayasofya Müzesi'ne 2 dakika.
Ayasofya, Topkapı, bir de cami.
Lütfen.
Sultanahmet.
Ayasofya'da bir cami.
Benim için orası hep müze.
Bizim için de hep müze. Poz verin hatırraklar.
Niye mi sen? Cevabı basit. Sen aradığım kızdın. İlk görüşte beğendim seni. Aşık oldum. Sen de bana aşıksın.
Güldürme beni.
Gül.